Ya milli takım arasını iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum. İyi çalıştık, sıkı çalıştık. Zaten iki günlük bir izin vardı. Genelde bu aralarda bütün takımlar üçer günlük izin yapar. Doğrusu da aslında o ama e, e, eksiklerimiz vardı. E, eksikleri olan oyuncularımız vardı. Dolayısıyla iki gün izin yaptık ve toplandık, iyi çalıştık. E, artık bugünden itibaren dün de yoğun bir antrenman, tempolu antrenmanda taktiksel olarak da bugün de Altay maçının hazırlıklarına takım halinde başlayacağız. Bir eksiğimiz yok. İyi bir takımla oynayacağız. Ee, genel olarak baktığım zaman takımın performansından memnunum. İlk senemden bugüne kadar hep söylemlerimin arkasındayım. Bu ligde iki puan ortalaması önemlidir. Ee, öncelikle şunu camiamıza söylemek lazım. Onların da bunu bilmesi lazım. Şimdi insanlar gol yemediğimiz zaman savunma ağırlıklı oynadığımızı falan düşünüyor ama bu takım dört maçta otuz dört tane pozisyona girmiş. Önce buna iyi bakmak lazım. Kazananın kazandığın zaman haklı, kaybettiğin zaman tamamen suçlu olduğun bir spor yaptığın için insanlara bir şeyi izah etmek zor oluyor. Dolayısıyla bunu insanların bilmesi lazım. Dünya liglerinde otuz dört maçın otuz dördünü kazanan bir takım yok. Ben yolumuzun doğru yol olduğunu düşünüyorum. Bu iki maçı içeride kazanıp dışarıdakilerden de puan getirebilirdik. Bolu maçının hiçbir izahı yok. Adana maçında gösterilen bir dokuz kart. Buna rağmen kaçırdığımız pozisyonlar var. Dolayısıyla ben camiamıza şöyle seslenmek istiyorum. Bu çok önemli. Biz yeter ki işten parçalanmayalım. Ee, şu bir gerçek. yirmi altı yıllık bir özlem var. yirmi altı yıldır neden Süper Lig'i yakalayamadığımızı irdelersek o zaman doğru yola gideriz. Bu sadece bir, iki yıl, üç yılın değil. Onun için hep bir doyumsuzluk, hep bir e, yet-, yetinmemezlik. iki sıfır kazanıyorsun, dört olsun. dört atarsın, niye altı olmadı? üçte oynarsın, niye dörtlü? dörtte oynarsın, niye üçlü? Yok, böyle bir şey yok. Biraz sabırlı olmak lazım. Son üç seneye baktığınız zaman yine en iyi başlangıç bu sene. dört maç sekiz puan. E, bu ortalamayla gidersen otuz dört puan eder. iki senedir ilk yarıyı yirmi dört puanla kapatıyorsun. Onun için biraz sabırlı olmak lazım. Bazı oyuncuların fiziki gelişimine ihtiyacımız var. Yine bir dört maçlık önümüzde bir etap var. Yine ben söylemenin arkasındayım.
iki puan ortalamasına gittiğimiz sürece bir sıkıntı olmayacak ama sekizinci haftadan sonra sekizinci haftayı eğer on altı puan ya da üstüyle geçersek ondan sonra bizim işlerin, işimizin daha kolay olacağını düşünüyorum. Ee, seyircisiz oynamanın sıkıntısını çekiyoruz açıkçası. Ben iç sahada seyirciyle oynasak çok kolay puan kaybedeceğimizi düşünmüyorum. Seyirci bizim için büyük, itici bir güç. Ama e, öncelikle Altay maçı. Yani artık Türk futbolcusunun üç günde bir maç oynamaya alışması lazım. Yani öyle haftada bir maç, on beş günde bir maç. Bunlar artık çok üçüncü sınıf dünya ülkelerinde olması gereken şeyler. Artık oynuyorlar. Bizim ligde de artık yirmi bir takım oldu. Oynayacaklar. Türk futbolcusu olarak, Türk futbolunu yöneten insanlar olarak da, hocalar olarak da buna alışmamız lazım. Hem mental olarak hem de fizik olarak.
İyi bir çocuk o ama.
Efendim yok şeyden dolayı şimdi Hakan Hacı Bektaşoğlu
Ya iyi çocuk ya abi yani.
Tamam da ona ona söylüyorlar onu.
futbolculara selam vermemiz yasak.
Daha sonra Bandırma'nın bir takım olsun.
Ee, şu an gayet her şey çok güzel. Çok iyi çalışıyoruz. İlk önce hedefimiz Altay'ı yenip Adana'ya geri dönmek istiyoruz.
E, baktığımız zaman ligin en tecrübeli golcüsüyle ilk maçlardan itibaren e, yine e,
Ee, gol atmak tabii ki önemli ama daha önemlisi takımın galip gelmesi. Ee, kimin gol attığı önemli değil. Yeter ki biz galip gelelim.
yine de daha çok kolaylaştırıyor.
Ee, sonuçta Adana Demirspor'a karşı top oynuyorlar. Ee, deplasman zor bir deplasman Adana. Ee, takımlar haliyle.